Bugün sizi tanıdık. Çok memnun olduk.
Biz de öyle.
<laughs> Bugün biraz ilginçti çünkü sokakta bir e, can bırakılma olayına da şahit olduk. İşte buraya getirdik. İnşallah bunu da burada sevdiler.
Evet.
Buradaki abilerimiz de sevdi. İnşallah onlar da sahip çıkacaklar. E, sizi tanıyalım. Kimsiniz? Ne yap?
Nebahat Şahin, e, Çayeli'deki gönüllülerdenim.
Evet. Biraz yüksek sesle.
E, e, Çayeli'nin gönüllülerindenim.
He.
Çayeli Pati Gönüllüler diye bir sayfamız var.
Evet.
Oradan yürütüyoruz sahiplendirmeyi, beslemeyi falan. E, evet, en büyük sorunumuz da siz de şahit oldunuz.
Evet.
Belediyeler, ilçe belediyeleri e, şikayet üzerine topladığı köpekleri melyat gibi yol kenarlarına bırakıyor. Bunu bütün belediyeler yapıyor.
Bu bir cinayet ya. Yani köpek, yani biz biz oraya gelmeseydik bu köpek geçemeyecekti karşıya.
Bildiğiniz cinayet, çünkü biz ölüsünü topladık. Hı hı. Kesinlikle yolun ortasındaydı, biliyoruz.
Evet. Yani hem insan canına kastediyorlar, hem e, köpeğin canına kastediyorlar.
Hı hı.
Yani olacak iş değil bu yani.
Yok, insanlığa sığmıyor işte.
Evet.
Onu çözebilirsek, e, ilçemizde kısırlaştırma var ama etkin değil, yeterli değil ama var.
Evet.
Dişileri kısırlaştırdık, kontrol altına alıyoruz. İlçeden bırakılıyorsa onu da takip ediyoruz, kısırlaştırıyoruz. Ama ilçede alınan köpek beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanunda alınan köpek alındığı ortama bırakılacak olayını oturtamadık bize de.
Evet.
Oturtacağımızı düşünüyorum.
Peki burada biz gördük yani besleme yaparken de parça parça var herhalde.
Evet, gruplaşma.
Ha?
Hı hı.
Şöyle, şöyle alayım ben size.
Hı.
Parça parça var değil mi? Toplu burada şey var mı?
Gruplaşma yok.
Barınak var mı burada?
Hayır.
Mesela Fındık'tayız değil mi bir önceki yer?
Bakım merkezi de yok. Evet.
Fındık'ta çok güzel barınak vardı.
Evet.
Yani ama buradan bir barınağı yok. O herhalde bir sıkıntı. Herhalde belediye düşünüyor mu yapmayı?
Şöyle, e, bakım merkezi için bütçelerin olmadığını söylediler. Bekliyoruz. Bakım merkezi istiyoruz.
Yani biz barınak derken güzel bir barınak olmasını istiyoruz.
Barınak. Ha, ha, ha.
Yani öyle hayvanların tıkış tıkış olduğu bir barınak değil.
Tedavi. Kesin.
Veterinerin görevde, görevlendirildiği bir barınak. İşte daha hijyen ortamının düzgün olduğu bir barınak. Çünkü burada e, bir sıkıntı var. Özellikle bu şeyde e, besleme noktalarında hep baktım yol kenarı yani.
Tabii, evet.
Evet.
Coğrafi alan olarak öyle bir sıkıntımız var zaten.
Evet. Evet.
Yani
Peki şu anda beklediğiniz yetkililerden çözüm olarak ne bekliyorsunuz?
talebimiz etkin kısırlaştırma. Kısırlaşınca e, popülasyon azalacağı için az köpek demek, şikayet az demek ve nakil.
Evet. Evet.
Hayvanlar nakledilmesin başka bölgelere.
Evet.
Tek sorunumuz o.
Bölgeden bölgeye yani. Tabii şimdi o herhalde büyük ihtimal burada bırakılan yerlerde de ne barınak var ne bir çözüm var.
Yani, yani.
Artık hangi belediye ise zaten biz siyasilerden bunu istiyoruz. Yani bu işin e, sağı solu yok. Bu, bu canlar hepimizin. Bunların da doğal ortamda e, adapte olmaları lazım.
Kesinlikle.
E, bu bir çözüm değil yani on beş tane köpeği sen bu çünkü İstanbul'da da var yani. Alıyor oraya götürüyor. Koca İstanbul'un bütün köpekleri Kocaeli'ne geliyor. Sırf üniversitede.
Evet, ormana bırakıyorlar.
Tabii tabii tabii.
Hı.
Buna yani bu düşüncesizce bir davranış.
Aç kalıyorlar orada.
E,
Açlıktan sonra uyuz, hastalık.
evet.
Yani gönüllü beslerse
Doğuda bir de kurtlar yiyor. Bir de o da var. Tabii kurtlar gelip bu hayvanları yiyorlar.
kurtlar yiyor. Hayvanları parçalıyor.
Evet.
Ee, insanlığa sığmıyor tabii.
Evet, var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Çok güzel bir etkinlikti. Çok memnun oldum.
Vallahi e, biz de çok memnun olduk. Sizi tanımıza da tanımıza da çok memnun olduk.
Ya çok. Sesimizi duyurursunuz umarım.
Ee, inşallah. Vallahi hedefimiz, amacımız işte bu tür sorunları yerinde tespit etmek.
Evet.
Bunu kamuoyuna duyurmak. Ee, yani böyle bir çalışma yapalım dedik. İnşallah faydası olur. Yoksa herhangi bir amacımız, bir reklamdır, odur budur, böyle bir derdimiz yok.
Samimiyetinizi görüyoruz zaten.
Ee, zaten kendi benim de sekiz dokuz tane köpeğim var, üç tane kedim var.
Hı.
Ee, yani mutluyuz, seviyoruz. Şunların bakışlarını, şu bakışa bakın.
Evet, şunu kurtardık ya, bu bugünün ödülü bize aslında.
Yani şunu, şunun, evet, şu güzelliğe bak.
Hı.
Yani ve bu, bu bir büyük ihtimal bir evde bakılmış. Çünkü tırnakları falan da kesilmiş. Çok temiz. Ya bu ya ev kaçmış, inşallah kaçmıştır veya kaybolmuştur diye düşünüyorum. Eğer bunu kim bıraktıysa, çünkü insana bu kadar yakın bir köpek yani kolay kolay değil.
Evet, evet, evet. İnsanı tanıyan bir köpek.
Oyuncu, yani patisini veriyor, otur dedim mi oturuyor.
Hı. Hı.
Yani yazık günah. İnşallah sahiplenmek isteyen birisi olursa bunu da bir şey yapalım, beraber ilgilenelim.
Ha, umarım, evet. Yuva bulalım onu.
Evet, erkek güzellik ya. Çok yakışıklısın sen. Tamam o zaman. Saygılar sunuyorum ben de. Emeklerinizden dolayı tekrar teşekkür ediyorum.
Saygılar lütfen. Çok sağ olun.